Ziraat Bankası 5 ayrı personel alımı ilanı ile 2050 personel alacak. Başvurular 30 Eylül itibariyle başladı. Bu videoda işe alım sınavı başvurularından önce genel hatlarıyla bu başvurulara bakacağız. Bakalım neler isteniyormuş, hangi bölümlerde alınacakmış ona bir bakalım. Müfettiş yardımcısı işe alım ilanı var. Uzman yardımcısı, servis görevlisi, uzman yardımcısı tabi bu Ziraat Katılım Bankası ile Ziraat Bankası'na ayrı ayrı alınacak. Yine Katılım Bankası'na servis görevlisi şeklinde ilanları 5 ayrı pozisyonu görüyoruz. Dağılımlarına bakacak olursak Ziraat Bankası AŞ Teftiş Kurulu'na 30 müfettiş yardımcısı alınacak. İstanbul Genel Müdürlüğü'ne 120 uzman yardımcısı, Türkiye Geneli Ziraat Bankası'na 1500 servis görevlisi, Ziraat Katılım Bankası İstanbul Genel Müdürlüğü'ne 100 uzman yardımcısı ve son olarak da Ziraat Katılım Türkiye geneline 300 servis görevlisi alınacak. Başvurular 30 Eylül ile 16 Ekim Pazar günü saat 23.59'a kadar İstanbul Üniversitesi'nin ziraatbank.istanbul.edu.tr internet sitesine üye olunmak suretiyle yapılacak. Sınav başvuru formu aday tarafından eksiksiz olarak doldurulacak ve son 6 ay içerisinde çekilmiş JPEG formatında vesikalık fotoğraf sınav başvuru formuna eklenecektir. Fotoğrafı bulunmayan veya belirtilen özellikleri taşımayan fotoğrafla yapılan başvurular kesinlikle kabul edilmeyecek. Sınava başvuracak adaylar üniversite tarafından belirlenen sınav ücreti olarak 330 TL ödeyecektir. Ödeme işlemi sınav başvurusu esnasında üniversitenin ziraatbank.istanbul.edu.tr internet sitesi üzerinden kredi veya banka kartıyla gerçekleştirilebilecek. Üniversite kuralları gereği başka kanallardan ödeme kabul edilmeyecektir. Başvurusu kabul edilen adaylar sınav yeri ve saatini bildiren sınav giriş belgesini 31 Ekim 2022 Pazartesi gününden itibaren İstanbul Üniversitesi'nin ziraatbank.istanbul.edu.tr internet sitesinden TC kimlik numaralarını girerek alabilecekler. Yazılı sınav ilan edilen sınav merkezlerinde 5 Kasım Cumartesi günü saat 14'te başlayacak. Çoktan seçmeli test şeklinde yapılacaktır. Adaylar sınava girebilmek için sınav giriş belgesi ile fotoğraflı ve onaylı kimlik belgesini, yani fotoğraflı olacak, soğuk damgalı olacak, TC kimlik numaralı nüfus cüzdanı, kimlik kartı, sürücü belgesi gibi geçerli bir pasaport da olabilir. Bunları ibraz etmek zorundalar. Bunların dışında başka hiçbir belge sınava girebilmek için geçerli olmayacak. Son olarak sınav giriş belgesi ve fotoğraflı kimlik belgesi yanında olmayan adaylar yazılı sınava kesinlikle alınmayacaklar. Ziraat Bankası'nın 2050 kişilik personel alımına ilişkin genel bakış açısı bu şekilde. ziraatbank.istanbul.edu.tr adresinden hangi pozisyon için başvuru yapacaksanız detaylı bilgi alabilirsiniz. Dediğim gibi 30 Eylül'de başlıyor. 16 Ekim'e kadar başvurular devam edecektir. Soru ve görüşlerinizi yorum kısmından yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.